Efendim bıyık, evet bıyık karizma.
Nasıl?
Bıyık gözlü karizma nasıl?
Yok öyle karizma marizma bende yok. Benim adım Ali Çakmak.
Bence var Ali abi. Bir dakika efendim.
Ali abi yok bende.
Ne diyeyim? Ali Çakmak.
Abi Ali Çakmak'ım ben.
Tamam Sayın Ali Çakmak nasılsınız?
Sayın yok.
Ali Çakmak düz.
Ali Çakmak düz düz komandolu yok bende. Düzdür komandoludur böyle bir şey yok.
Tamam Ali Çakmak.
Ali Çakmak evet.
14 Mayıs'ta oyu kime vereceğiz Sayın Ali Çakmak? Pardon Ali Çakmak.
Kim? Evet ben oyumu ben bugüne kadar hiç oy kullanmadım.
Sayın yok.
Ömrümde iki sefer oy kullandım. Ben 65 ya 66 yaşındayım.
Niye vatandaşlık görevini yapmadınız?
Haydi ben vatandaş değilim. Bu vatandaşı, bu ülkenin vatandaşı, hiçbir ülkenin vatandaşı olmak istemiyorum.
Öyle mi?
Hepsi mafya, çete, namussuz. Birisi birisinden namussuz.
Ne yapar?
Uçaklarına eroin, kokain getiriyorlar. Gemilerden kokain getiriyorlar.
Şimdi ne yapacağız? Oyu kime yazalım? Oy.
Oy yok bende. Oy da yok, oysuz da yok. Doy da yok.
Hiçbir şey yok.
Yok ben de bir şey kabul etmiyorum ben.
Peki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Haydi o da onun oğlu, o da onun oğlu. İkisi de bir gider de gelmez, gider, gelir de gitmez, o da gider, o da gider.
Devam ki.
Ali gelir. Ali, Ali biliyorsunuz Ali, Ali.
Yok.
Bir tane Ali vardı. Herkes Ali'ye Ali'ne gidiyordu ya.
Hangi Ali?
Ali. Ali'dir işte. Ali diyorlar ya Ali.
He.
Ha.
Tamam.
Ha.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ha.